<laughs> Şuna baksana kardeşim.
İşte bu şekilde bir pasta yapabilirsiniz.
<laughs> Of, bu ev işlerinden canım çıktı. Babam geldi.
Ay ne kadar yorucu bir gündü bugün iş yerinde. Oh Barbie, sen tabii akşama kadar yat. Oh, canım çıktı.
He? Pardon, bütün gün yatıyor muyum? Ben.
E tabii ne yapıyorsun ya çocuklarla? Akşama kadar çalışan benim.
Sen öyle san. Bunun bulaşığı var, yemeği var, çamaşırı var, ütüsü var, altını değiştirmesi var.
Aman Barbie, ne var ki o işleri yapmakta? Keşke ben evde dursaydım, o işleri yapsaydım da. Sen bir yerde çalışmak ne kadar zor anlasaydın.
Öyle mi? Tamam. Bugün çocuklara sen bakıyorsun. Ben de çalışacağım.
Nerede çalışacaksın Barbie? Öyle hemen iş bulunuyor mu?
Orasını bana bırak sen. Çocuklara bakacak mısın onu söyle.
<laughs> Ne var ki bu çocuklar çok tatlı, çok uslular. Baksana şunlara. Tabii ki bakarım, bu çok kolay.
<laughs> Peki, tamam. Hemen Sevcan'ı aramalıyım.
Merhaba, bakar mısınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Siparişinizi alabilirim.
Ben bir sıcak çikolata istiyorum.
Tabii, siz buyurun oturun lütfen. Ben getiriyorum.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim. Barbie arıyor. Alo. Efendim Barbie? Hı hı. Tamam, tabii tabii bir günlük çalışabilirsin yanımda. Tamam tamam bekliyorum. Görüşürüz. Götüreyim. Ben işe gidiyorum. Görüşürüz.
Hayırlı işler. <laughs> İşe gidiyormuş. Ben de çocuklarımla çok güzel zaman geçireceğim, değil mi çocuklar? Uslu çocuklarım benim.
<laughs> Evet baba.
Öf, bu koku ne?
<laughs> Kardeşim altına yaptı.
Dakika bir gol bir yani. Kızım ne yapacağım şimdi ben?
Baba, altını değiştireceksin. Annem hep değiştiriyor.
Öf Barbie, beş dakika sonra gitseydin ya. Tam gidecek zamanı buldun.
Selam Sevcan, selam. Merhaba Barbie.
Yok ben çalışamazmışım da öyleymiş de böyleymiş. Ha, Sevcan şimdi ne yapıyoruz söyleyebilirsin. Ee, Barbie önce önlüğünü tak, ben sana söyleyeceğim. Hmm. Tamam dinliyorum. Baba hadi ama çok yavaşsın. Karnım acıktı benim.
Kızım dursana, dur. Kızım dur bak, kardeşin altını değiştireceğim.
Ya baba hadi ya.
Kızım.
Of acıktım ama.
Chelsea biraz sabret.
Karnım aç.
Of, ben ne yapacağım?
Barbie tatlılarda vitrinde her şeyi anladın değil mi? Anladım anladım Sevcan, çok kolay. Sen işini halledebilirsin. Öyleyse kolay gelsin Barbie.
Pardon, ben bir su alabilir miyim?
Tabii hemen geliyor. Tek müşteri ne kadar da rahat. <laughs> Buyurun suyunuz. Bakar mısınız?
Ha, kimse yok sanırım hanımefendi, değil mi?
Yani seslendim ama gelir herhalde birazdan.
Bakar mısınız?
Lütfen ilgilenir misiniz artık?
Aa, çok bekledik ama.
Aa, kimse yok galiba. Ya benim çok acil işim var lütfen. <gasps> Eyvah! Ne zaman bu kadar sıra oldu? Geliyorum, geliyorum. Kusura bakmayın, beklettim sizi. Siparişleri alabilirim. Ee, ben bir tatlı istiyorum.
Ben de moka istiyorum.
Ee, ben strawberry istiyorum lütfen, orta boy olsun. Ee, ben meyveli yoğurt istiyorum, bir de lollipop istiyorum. Ta- tamam. Önce önce tatlı, tatlı tatlı burada. Tatlılar burada. Moka. Moka hangisiydi? Ay moka da burada yapacağım. Bir de başka ne vardı? Strawberry, orta boy. Hmm, başka ne vardı? Ay. Buyurun bu sizin. E, bu da sizin efendim. E, evet, bu sizin. Bu da sizin. E, sonuncu sipariş. <laughs> Sonuncu sipariş. E, sizin neydi acaba?
Ah, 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 ah.
Baba!
Kızım, kızım sen ne ara bu kadar ağırlaştın? Ah, in üstümden.
Olmaz, olmaz.
İn üstümden Chelsea. Ah, ah, kuzum.
Yemeyeceğim.
Bu, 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 bu.
Baba, baba. Bu, bu ses Barbie'den mi çıkıyor? Barbie. Barbie. Geldik mi? Barbie nereye geldik mi? Benim yanımda çalıştın. Çok yorulmuşsun galiba. Eve gidip dinlen istersen.
Canım çıktı.
Annem geldi. Ay belim, başım. Ay, bittim ben. Çok yoruldum.
Ay canım karıcığım benim.
Ah, canım kocam.
Bence ikimizin işi de çok zor.
Bence ikimizin işi de çok zor.
Hı?